Çadır kur.
Karacaören'den bilgileri yok yani.
Karacaören'de hiçbir şey yok. Karacaören Albayramlarınmış. O Fatareşi Hoto'ya çadır kuruyor.
Bu arada dün akşam yoldan geldim.
Abası Hassas varmış.
Burada işte
Diyor ki siz bu çadır buraya kuruyorsunuz diye. Bunlar kerpiçle kesmişler ya orada.
yarın cumartesi
Hı.
Tek kalıpla büyük büyük kerpiçler.
pazartesi gidecek. Pazartesi.
Diyor siz buraya diye, bu çadırı kuracaksınız. Ama bu çadırın diye direkler kazıklar çekin her birinin yeri bu kadar takıl alır. Vay biz bu kerpiçi buraya kesip de bunların kölgesine varmayıp ev mi yapacağız diye. Fatereşi anamın nenesi.
Hı.
O köyden bu köye.
Al bayramlar var.
Karacaörenler Albayramlar gitmiş kimse yok. Harap olmuş.
Allah Allah.
Şimdi Hoto'dan Karacaören eşekle bir kerpiçi torbaya koymuş sırtına almış eşeğe gidiyor.
Fatareşi.
Fatereşi.
Fatareşi dediğin Haşirligil'in nenesi.
Ha, Hüskulak onun bacısı, sağlam Hüskulak onun bacısı.
Hı. Hı.
Bunlar oraya çekiliyor, iki kardeş bir bacı geliyor. Karacaören nasıl şeylerden Fatereşi.
Derim mi?
Karacaörenliler. Yani esas temeli kuran nene, anamın nenesi. Asıl temelini kuran Fatereşi. Hüskulak onun sağlam.
Yani Mehmet Hoca'nın.
Muhammed Hoca. Muhammed Hoca'dan yedi. İki kardeş bir bacılar.
Bunlar aslında Höto'ya mı geliyorlar?
Hoto'ya geliyor, çadır kuruyor.
Karacaören'den bilgileri yok yani.
Karacaören'de hiçbir şey yok. Karacaören Albayramlarınmış. O Fatareşi Hoto'ya çadır kuruyor.
Bu arada dün akşam yoldan geldim.
Abası Hassas varmış.
Burada işte
Diyor ki siz bu çadırı buraya kuruyorsunuz. Bunlar kerpiçle kesmişler ya orada.
yarın cumartesi
Hı.
Tek kalıpla büyük büyük kerpiç.
pazartesi gidecek. Pazartesi.
Biz siz buraya bu çadırı kuracaksınız. Ama bu çadırın direkler kazıklar çekin her birinin yeri bu kadar takıl alır. Vay biz bu kerpiçi buraya kesip de bunların kölgesine varmayıp ev mi yapacağız diye. Fatereşi anamın nenesi.
Hı.
O köyden bu köye.
Al bayramlar var.
Karacaörenler Albayramlar gitmiş kimse yok. Harap olmuş.
Allah Allah.
Şimdi Hoto'dan Karacaören eşekle bir kerpiçi torbaya koymuş sırtına almış eşeğe gidiyor.
Fatareşi.
Fatereşi.
Fatareşi dediğin Haşirligil'in nenesi.
Ha, Hüskulak onun bacısı, sağlam Hüskulak onun bacısı.
Hı. Hı.
Bunlar oraya çekiliyor, iki kardeş bir bacı geliyor. Karacaören nasıl şeylerden Fatereşi.
Derim mi?
Karacaörenliler. Yani esas temeli kuran nene, anamın nenesi. Asıl temelini kuran Fatereşi. Hüskulak onun sağlam.
Yani Mehmet Hoca'nın.
Muhammed Hoca. Muhammed Hoca'dan yedi kardeş.
Bizim evin
Muhammed Yedi kardeş. Hüsnü. Sım.
Kado mu?
Kadı. Bu eniştemin babası.
Bunu bir kere daha say.
Kardeşlermiş onlar.
Mehmet Ogil yedi kardeşler.
Yedi kardeşler.
Kim kim?
Muhammed Kadı.
Hı.
Hüsnü.
Hı.
Simo.
Hı.
Seydo.
Saido.
Seydo.
Bu Said Abdullah mi?
Seydo Abdullah babası.
He.
Bunlar yedi kardeşlermiş. Bir bacıları varmış. Nazi.
Şimdi yedi tane kardeşler. Bir Mehmet O.
Muhammed
Mehmet O dediğimiz Hacı Fayyad'ın, Hanfikiyan'ın, Hacı Şükrü'nün, bunların hep Pompacı Yahya'nın babaları.
babası. Babası.
Hacı Hanne'nin, değil mi bunların babaları? Öbürü kim?
Simo.
Mehmet O'nun, bir de Acarköy'deki Mehmet O'nun. Değil mi? Mahmud'un babası.
Simo'dan da şey.
Simo kim? Simo Cümen mi?
Simo Cuma.
Tamam.
Şaban.
Şaban.
Recep.
Recep kim?
Recep öldü, sizin aklınıza gelmez. Genç çocuk.
Çoluğu çocuğu yok mu?
Yok.
Beyaz taştan yapılmış mezar var Recep şoför.
Bekar.
Köyde mi?
Köyde. Onun mezarı yapıldı. Yedi kardeş. Hüsnü. Simo.
Kado mu?
Kadı. Bu eniştemin babası.
Bunu bir kere daha say.
Kardeşlermiş onlar.
Mehmet Ogil yedi kardeşler.
Yedi kardeşler.
Kim kim?
Muhammed Kadı.
Hı.
Hüsnü.
Hı.
Simo.
Hı.
Seydo.